Hayır. Adıma sıçtım.
Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Zafer'im?
Ümit abi eşiyle dükkanda.
Gel.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Herkese merhabalar. Uzun zamandır planladığımız, uzun zamandır düşündüğümüz vloglarımıza an itibariyle başlamış bulunmaktayız.
Haydi arkadaşlar, başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Şu anda ilk vlogumuzu çekiyoruz. Yanımda kim var? Sami.
Merhabalar.
Sami benim çocukluk arkadaşım. Yaklaşık kaç senedir arkadaşız?
yirmi senedir.
Oğlum kaç yaşındayız zaten?
Sen yirmi dört yaşındasın, ben yirmi altı yaşındayım.
<laughs> Ya arkadaş, uzun zamandır arkadaşız yani.
Ama yirmi senedir. İki bin,
Ahiretliyim dediğiniz olay budur yani.
iki bin beşten beri.
Şimdi ne yapalım, nereye gidelim?
Valla şimdi çıktık mezarlık yoluna.
Afyon ya.
Yani çok fazla.
Gez gez bitmez şimdi.
Aynen, seçeneğimiz çok fazla. O yüzden Erkmen'e doğru gidelim.
O zaman bir evet Erkmen tarafına yapalım, böyle bahçeleri mahçeleri bir görelim. Hadi bakalım başlasın yolculuğumuz.
Bir aşığın kaderi bağlı, vurdu beni kurşuna, iki lafını o can yakan.
Evet, nereye geldik?
İşte sana bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
Vallahi yanlış anlama, bizim sülaleden giden insanlar çok memnun kaldığı için oraya isterse
Beşiktaş için canını verir misin?
bu da oraya yönlendirdiler.
Tabii canım, tabii doğru.
Yani on kişi gittiyse bir kişi.
Abicim beni bir bırak!
Çay kahve meşhur servis yazıp tartış. Sami gel lan, sensiz çay içilmiyormuş. Oğlum Pablo Escobar'ın gözlüğü mü bu? Kartel yazıyor. Şunu tak bakayım. Plata.
Tá na praia de Ilhabela, eu passo.
O plomo. Ellerimizi yıkamadık ki.
Nerede yıkayacaksın? Oğlum orada el mi yıkanır?
Neymiş? Girişimci veteriner.
Geri al.
Evet, tatlımızı yedik. Araba çalışmıyor herhalde.
Şakılısı gelmiyor şuraya.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Afyon.
Afyon'a kahve içmeye mi gidiyoruz?
Onsuz geceler yana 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 yana, rahat uyku yatamadım, gah o yana gah bu yana. Uykularım kabus olup her
Ya şunu ateş mi ediyorsun, ne diyorsun? Al. Atalım lan şu güneşe bir iki tane.
Aşırı sıcaklardan bunalınca güneşe kurşun yağdıran Adanalı'ya Şanlıurfa'dan rakip çıktı.
Bence de Ali gözlüğü seni takman daha doğru olur.
Kanka arabadayım ya.
Tabii.
Bak güneş geliyor.
Önemli olan senin görüşün.
Tabii tabii. Sağ taraftaki adam çok önemlidir bak arabada.
Önemli. En önemlisi o.
Bunu unutma.
Tabii.
Sağ taraf.
Tabii.
Her şeyi yönetir buradan. Şarkıyı yönetir. Ee, yeri geldiğinde yol tarif eder.
Tabii.
Senin içeceğini verir, suyunu verir. Efendim söyleyeyim bu ne?
Lan salak kör.
Neyse bunu vermeyelim.
Körüm kör kör. Görmüyorum.
Şey, şey muhabbeti kör aldım, kör aldım. Kör aldım.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ne haber? İyi. Afyon'a piyasaya mı geldik? Tamam, görüşürüz.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
Sarfı kapatmayacağım mı? Ha pardon. Pardon.
Kapanır bakalım be.
Afyon'un. Şu an nereye geldik?
Şu an en fakirin bile kendini en zengin hissettiği yere geldik. Tabii bu sadece bir his. Bu sular fışkırınca insanlar kendini bir yerde zannediyor.
<laughs> Mutlu oluyorlar değil mi?
Mutlu oluyorlar. Etrafında doluyorlar.
<laughs> İzliyorlar burada. E iyi.
Çocuklarını gezdiriyorlar.
E gezerim.
Afyon'u hiç su görmedikleri için buraları şey yapıyorlar işte.
E yaparız.
Alırım, koyarım. Ne olacak ya?
Evet, çocuğun suyla fotoğrafını çekiyorlar. Çünkü genelde kurak bir alan. Afyon. Kurak bir yer. Sulak bir yer değil. Toprak dolu.
Tabii abi, ben de vlog çekiyorum. El salla abi.
Ver.
Mikrofona konuş abicim. Mikrofona konuş.
Konuşuyorum. Ben çek. Ben çek.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Fotoğrafçı mısın peki? Ha? İyi niyet misin peki?
Her zaman.
Yardım mısın peki?
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Peki help misin?
Eğer bir adım olsaydı, evet. Hani bir at, at koyulacak olsaydı yine de bana bir yardımsever koyulurdu.
Ne gerek var ya? Neyle uğraşıyorum ya? Sıkıldım vallahi, yaşlandım ha. Yıldım ya. Bunu aldım gerçekten abi.
Tamam.
Evlenirim.
Ben bu tarafa geçmem lazım. Daha rahat oluyor.
Abi asıl mevzuya ya hadi buyur bak.
Neyi?
Afyon'un bütün numunelerinin toplandığı tek mağaza.
Yok ya. <laughs> Yok yok hayır, buraya girmeyelim.
Var abi, var.
Uğramayalım.
Ben uğrayalım abi. Ben bu numuneleri herkesin görmesini istiyorum. Bak.
Kurtuldum derken her seferinde şu numuneye denk geliyor.
Evet, mağazaya geldik. Aa.
Siz yine mi geldiniz?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da.
Hayır, bir de bu tarafa kaysın, bu tarafa kaysın.
Bu tarafa doğru kay. Bu tarafa doğru kay.
Bak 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 bak. Icardi.
Selamun aleyküm kardeş.
Ne olur ya? Sonra Migros'a girelim.
İyice blokuş gibi oldu ya.
Migros'a girelim. Ne oldu?
İyice blokuş gibi oldu. Bir lavaboya gidelim.
Ya birader yeter artık, siz bu ne ya? Sürekli tuvalet tuvalet.
Bak bu iyi. Bu iyi. Bu güzel. Şeye sorsana ChatGPT'ye.
O ne ya?
Seçiyor. ChatGPT karpuz seçiyor ya. Ne hale geldik ya. Ha, hoş geldiniz efendim. Tabanında ne istersiniz?
Zemin olarak size ne hazırlayalım? Makarna mı pirinç mi yeşillik mi?
Salata mı koyalım?
Bak sana yemin ediyorum. Yerim ya. Bunu yerim ya. Buraya onu yerim ya.
Hepsini mi? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Daha birçok şey gelecek. Hazır olun.
Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Baksana dayıma.
Ne yapıyorsun?
Sofrayı kurmuş, bak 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 bak. Bak bak.
Hacı bu kaç x?
yirmi beş. Ulan göremedim mi? Buradan görüyorum ama. Amcam Çilingir sofrası kurmuş.
Ayıp değil mi insanları zoomluyorsun? Ayıp değil mi insanları zoomluyorsun?
Ulan iki ayıp oğlum, bizi niye çağırmıyor? Şuna bak. Ulan nasıl keyfi yerinde ya.
Senin de keyfin yerinde.
Yok oğlum.